Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz. Yanımda Ömer var. Ben halay çekiyorum. O tekel duruyor. Ayağını kokladım çocuğun. Puh! Gel yüzüne tüküreceğim.
Arkadaşlar bu videoya beş bin like.
Evet. Bu videoda beş bin like bir gelirsin yani. Patlar inşallah. <laughs>
Arkadaşlar bu videoya beş bin like abanın ama yani. Ya ne tüküreceksin? Ya git tükürme.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bu videoya e, e, elli bin like gelsin. elli bin.
Evet arkadaşlar, ne olursunuz gelsin. Aha ben neredeyim? Hemen açıyorum.
Arkadaşlar şerif oldum, Rüyayı vuracağım.
Vallahi ben değilim. Ay, videoyu izlerken görürsün. La git. Öldürürüm bak.
Katilsin işte, vuracağım seni.
Vallahi değilim, yanlışlıkla dedim.
Gelsene.
Ananı.
Aşağı kaçtı ya. Kaçma desem kaçmaz.
Selam.
Arkadaşlar Rüya katil mi yorumlara yazın.
Hayır değilim.
Rüya eğer katilsen.
Vallahi değilim.
Şu mu katil lan yoksa? Onun biri kesin var ya.
Lan ne vurmaya çalışıyorum?
Hop. Bak git bak, bilgisayardan oynuyorum, tehlikeliyim bak diyorum. Sana tehlikeliyim diyorum.
Kesin bilgisayardan konuşuyorum.
Evet bilgisayardan oynuyorum. Telefonda hareket ederek sıkma var mı? Aa katili gördüm.
Kim?
Vurdum be. Vurdum katili. İşte bu. Çok iyi şerif oynadım ya. Bak şimdi kim vurmuş katili? Bak şimdi bakıyor musun? O Talel iki, üç, dört, beş vurmuş.
Bunun katil olduğunu anlamıştım. Musti, vay Musti be. Adamları kesecektin ha. Ben izin vermem, ben devletin polisiyim.
Yok daha neler, abartma sen.
Abartmadım zaten. Rüya bak gel kameraya yaklaştır beni.
<coughs>
Arkadaşlar ters duruyorum. Bu arada bu kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar yorumlara yazarım. Yazamazsam bana ne deyin. <laughs>
Linkimi koy. Linkimi koy.
Bu arada arkadaşlar beş abone için teşekkür ederim.
Rüya on abone olduğunda rap çıkartsana lan, rap şarkı.
Yok ben bilmiyorum nasıl çıkarılıyor.
Diss çıkar diss.
Ya onu da bilmiyorum.
Lan hiçbir şey bilmiyor mu? Pop şey, pop müzik, pop müzik çıkar.
Pop mu?
Evet.
Çıkaramam.
Niye?
Bilmiyorum çünkü nasıl çıkarılıyor.
Oğlum sen hiçbir şey bilmiyorsun. Yemin ediyorum ben gidiyorum. Böyle bir arkadaşımın olmasını sevmiyorum.
<laughs> Sen biliyor musun peki?
Pop mu? Ben de aslında ben pop söylemiyorum. Ben e, rap ve diss söyleyebiliyorum.
Tamam rap söyle bakalım bize. Hatta yeni şarkını söyle.
Söyleyemem. Söyleyemem çünkü telif yersin.
Yok yemem yemem.
Yersin yersin.
Tamam tamam söyleme.
Vallahi YouTube'dan telif yersen ben bilmem ha. Benden sayma.
Tamam bir de telif yeriz sonra görürüm yürü. Neyse.
Hadi istiyor.
Ya bir şey gelsin artık bana ya.
Innocent gelmedi, murder geldi sana eminim.
Puh. He bana.
Vallahi eminim.
Bana mı? Ay be. Onunu <laughs> ne yapıyorsun ya?
Sensin katil.
Şunları öldüreceğim. Çık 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 çık.
Aa katili gördüm. Bu kız pembeli kız, pembiş kız. Pembiş kız katil.
Cenciş kız.
Pembiş bak şu.
Cenciş.
Geliyor.
Hangisi ya? Aa.
Eline kılıcı aldı.
Yo.
Önümde aldı. Kör değilim ben.
Ben de körüm. Tanıştırayım, ben kör. Evet arkadaşlar devam. <gasps> Birini öldürüyorlar. Kim katil lan?
Benim oyunun sesi, sesleri gitti yani işte. O kardeşim. Ortaya gel bak, burada herkes var.
Para topluyorum ben.
Katil bu kız.
Herkes niye harbiden buraya geliyor?
Aa, tamam kesiyor.
<gasps> Kaç lan.
Rüya kaç Rüya.
Sen öldün mü?
Ölmedim, arkandayım.
Aa! Kaç.
Rüya kaç geliyor. Saklanalım bu asansörde. Gel gel gel. Saklan. Ben dışarı bakıyorum.
Ben de öldüm.
Gizlice benim sesim gözüküyor. Aa burada geldi.
<laughs> Çok korktum. Ana görmüyor.
Beni görecek. Beni gördü. Aa.
Anne!
Online.
Aynı anda öldürdü bizi ya. Gördünüz mü arkadaşlar ya? Aynı anda öldürdü bizi.
Rüya gel. Yan yana gel. Yan yana. Yan yana gel bir.
Ay.
Dans bir yap.
Bir dakika. Ay. Disco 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 disco. Haramımız varmış bizim. Ben ne diyorum ya? Aa, ne oldu? Puh. Puh.
Oğlum kazandı ya.
Ama çok iyi oynadı. Gördünüz.
Aynen. Aynen çok iyi oynadı. Hadi gel.
Arkadaşlar. Bu arada aile videosu da gelecek bugün yine. Bu videodan sonra.
Ne gelecek?
Aile videosu.
Aile, aile mi?
Evet, Brookhaven'da çekeceğiz.
O ne? O nasıl video ya?
Ya da Adopt Me'de çekeceğiz. Hangisinde çekeriz benim de fikrim yok.
He, Adopt Me'deki diyorsun.
Hayır be. Ya da Brookhaven'da ya da bilmiyorum.
Brookhaven daha gerçekçi ya.
Aynen Brook Brookhaven'da çekelim biz. Arkadaşlar son iki tur daha oynayacağız. Sonra bitireceğiz bu videoyu. Çok.
Son iki turda ben bir katil olsam var ya.
Puh. Ben de şerif olur, olursam var ya. Senin yüzüne osururum.
Katilsin. Katilsin. Gülmesinden anladım. Niye konuşmadın katil deyince? Niye niye?
Çünkü ben değilim.
Sensin. Gelme bak lütfen bak. Ben seni kesmeyeceğim.
<laughs> Gel bakayım, tüküreceğim sana. Puh.
Önünde oturuyorum ya.
Pu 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 pu. Senin yüzüne de tüküreyim.
Ben,
Puh. Tükürdüm. Sensin katil, sensin.
ben değilim.
Sensin.
O Ne yapıyor ya?
Ay. Ama acaba çok şüpheli. Her an her şey olabilir. Dikkatli olmamız lazım. Dedektif olacağız biz.
Ben böyle bir tane adamla burada saklandım oturuyorum.
Ben biliyorum ki nerede olduğunuzu. Aa, burada yoklar. Oy o neydi? Kim katil ya?
Bilmiyorum ya, ben bir tane adamla burada oturuyorum.
Nerede?
Söylemem, sen katilsin çünkü.
Hayır. O zamana kadar birini öldürmüş olurdum. Vallahi değilim. Söyleyin mi? Ananı. Selam.
Kardeş katil misin be ya? Ya ya ya.
Bu arada şarjım altı. Harbiden katil kim ya?
Vallahi ya ben de şaşırdım. Katil dibimizde.
Çok merak ediyorum acaba kim? Çok.
Biliyorum ben. Hmm.
Burada kaldım, aferin. Ama iyi ya.
Dibime de gel.
Burada güzel. <gasps> Katil gördüm, katili gördüm, katili gördüm. Vallahi gördüm.
Katil sensin işte.
Aha vurdu.
Seni değil mi?
Hayır.
Çocuk değilmiş ya. Kim katildi?
Görürsün bak.
Sen değilsin, ondan eminim, ölmedin, ölmemişsin. Ha bu kız mıymış? Oğlum bu kız yüz kez önümden geçti.
Benim de ya. Ödüm patlatıyor.
Ama hiç öldürmedi.
Arkadaşlar bir tur daha oynayacağız. Ve videomuzun yavaş yavaş Sinan'a geleceğiz.
Abi kaç dakika oldu video?
on bir dakika oldu. Puh.
Abi çok az ya. Bir yirmi dakika yapmamız yok mu?
Yok daha neler canım. Bir saat yapalım istersen.
Innocent.
Şerif. <laughs>
Ya abi Innocent de olmazsın.
Bir yılda bir şerif veriyor bana. Çok iyi.
kırk yılda bir şerif veriyor ve ölüyorsun değil mi?
Aynen. Ananı. Kim katil? Kim katil lan?
Ben.
Vallahi mi? Yemin et.
Benim katil ben.
Vallahi mı?
Evet.
Yemin et.
Evet.
Yemin et. Ay beni öldürme. Çok merak ediyorum, acaba sen misin? Vurursam güzel olur ya. Çok güzel olacak. <gasps> Turunculu.
O benim yan hesabım ha. O benim diğer hesabım.
He he.
Evet. Ben bu hesabın Talel kırk dört beş hesabımda bir yerde oturdum, diğer hesabımla oynuyorum.
Kesin kesin. Harbiden şapkanla aynı.
İnanma sen.
Yemin et.
Vallahi.
Arkadaşlar bu mu vallahi bu? Ömer bu mu? Yorumlara yazınız. Harbiden maskesi de var çocuk.
Ya o benim işte. Ya böyle troller yani. Ne bileyim hoşuma gidiyor ya. Arkada Arkadaşlar Rüyayı trollememin yani trolledim ya. Bunların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ama benim ama benim kanalıma.
Arkadaşlar Ömer'e bir kışkırtma videosu gelsin mi? Gelsin mi? <laughs> Kendi hesabını öldürdü.
Evet, kendi hesabımı öldürdüm.
Hiç güzel oynayamıyorsun.
Vallahi ben çok güzel oynuyorum. Senden bile daha güzel oynuyorum. Benim levelim ne? yüz elli iki. Hadi bakayım ha. Kim daha iyi oynuyormuş?
Lan şerif miydim ben? <laughs> Evet arkadaşlar. Biz bu videomuzun sonuna gelelim.
Bir tur daha, bir tur daha. Lütfen, lütfen, lütfen.
Hayır, on beş dakika oldu.
Bir tur daha. Bana ne, bana ne, bana ne?
Tamam hadi. Tamam hadi tamam.
Bana ne?
Tamam tamam.
Oley.
Arkadaşlar bu videodan sonra dıt dıt aile videosu geliyor. Cu. Değil mi?
Bir tur daha.
Tamam işte. <laughs> Bağırıyor kulağımın dibinde. Bir tur daha.
Sen yine bu videoda hiçbir şey olamadın değil mi?
Evet. Tek şerif oldum. kırk yılda bir şerif oldum.
Ve öldün.
Evet. Puh! Yazıklar olsun oyuna.
Innocent oldum. Abi son turda bir katil umudum, umudum vardı ama. Yokmuş, yanlış biliyormuşum.
Abi.
Ee,
Kendimi duvara varıyorum.
ah.
Of ya. kırk yılda bir şey verdi bana o kadar. Ha, ha. Açın lan kapıyı. Ananı. Öldüm.
İzle beni. Beni izle.
Söylemeyeceğim ama kim. Kafasında mavili. Bir dakika.
Beni izle ya.
İzlemiyorum çünkü şu an böyle yani normal tip.
Ya beni izle.
Teleli izliyorum.
İyi, ne yapıyorum şu an?
Şu an zıplıyorsun. Kartonların üzerinde. Şu an gidiyorsun bir yere. Şu an zıplıyorsun. Şu an ne yapıyorsun bilmiyorum. Şu an yürüyorsun dışarı doğru. Şu an oturuyorsun.
Ben, senin elin orada.
<laughs> Çok güzel ölmüşüm orada. Bakayım ne olacak.
Şu an, şu an ne yapıyor?
Şu an az önce kapıyı kapattım ve birazcık böyle geriye ve öne gittin. Sonra kutulara dayandın. Sonra şu an merdivenden gidiyorsun. <gasps> Şarjım üç. Oh. Düşüyor diye.
Şu an ne yapıyor?
Şu an ee, bunu arkadaşlar siz yoruma yazın.
Havada uçuyor.
Evet.
Katil gelirse atlarım aşağı. Aa kazandık lan. Hadi aç sen videoyu artık.
Evet arkadaşlar gel Ömercik cik cik cik.
Rinat kalk. Ne?
Evet arkadaşlar.
Ben dansımı yapıyorum.
Evet arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir de korona var diye maskenizi takmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.